Hünkar Yaman! Hünkar Yaman!
Ay bağırma, bağırma, bağırma.
Tamam anneciğim, yok bir şey. Sakin ol. Tamam.
Ay söyle ona bağırmasın, bağırmasın.
Tamam, tamam. Tamam canım, sakin ol. Ne bağırıyorsun kızım?
Sen çok iyi biliyorsun niye bağırdığımı.
Nereden bileceğim? Müneccim miyim ben?
Ha, hesabıma tedbir koydurmak ne demek? Sen bana demedin mi ifadeni değiştir al paranı diye? Değiştirdim işte, çıktı Demir. Böyle mi anlaştım ben seninle?
Peki. Ben seninle böyle mi anlaştım? He? Sen bana böyle mi söz verdin bak? Sen o küçücük beyninle beni dolandırmaya mı kalktın?
Ha, hayır canım, ne dolandırması?
Bak, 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 bak! İfadeni vermeden kaçıp gidecekmişsin.
Hayır yengeciğim. Hayır. Biliyorsunuz siz ben kaza geçirdim. Ha, ne kaçması canım, yemin ediyorum.
Sus terbiyesiz, bir de yemin ediyor. Hem Demir'i ölüme mahkum edecektin, hem de paraları alıp kaçacaktın ha? Bak sen akıllıya. Ama ne oldu, aklın yetmedi mi? Demek ki aklının yetmediği işlere kalkışmayacaksın. Şimdi bakalım bana bunu nasıl ödeyeceksin?
Hayır.
Çekil!
Sen şimdi kazandım zannediyorsun değil mi? Şermin'i alt ettim zannediyorsun. Ama öyle değil o iş. Gün gelecek o taş senin ayağına da dolanacak. O gelin diye aldığın çiyan var ya, başını yiyecek senin. Öyle acılar çekeceksin ki. Yaptığımı çekiyorum diyeceksin. Ben de göreceğim o günleri. Tahtından indiğin günleri göreceğim senin.
Hala akıllanmadın Şermin. Sen bana beddua okuyacağına şu an yaşadığına şükret. Sen şu an burada nefes aldığına şükret. Anladın mı? Yok bir şey, sakin.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.